İman kaybetme tehlikesi çok var. İmanı öğreneceksin, imanın ne olduğunu bileceksin, buna göre hareket edeceksin. Kendini kurtarabilmek için. İman nedir? Bir kişi buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh dedikten sonra Müslüman olmuş oluyor. Müslüman olunca kıymetli kardeşlerim, Müslüman olunca bir kişinin bu söylemiş olduğu sözün manasına Allahu Teala'dan başka ilah yoktur. Bütün mahlukatın sahibi Allahu Teala'dır. Bütün kainat Allahu Teala Hazretleri yaratmıştır. Allahu Teala'dan başka yaratıcı, yaşatıcı yoktur. Allahu Teala'dan başka hüküm koyacak yoktur. Allahu Teala'dan başka şifa verecek yoktur. Ve bu şey, buna kelime-i tevhid deniliyor. Bu tevhid kelimesini her şeyde Allahu Teala'yı birleyecek. Allahu Teala Hazretlerini her şeyde bir bilecek ve Allahu Teala Tebareke ve Tekaddes Hazretlerinin bütün buyruklarına amenna ve saddakna diyecek. Boyun eğecek. İmanını bu şekil düzelttikten sonra bu imanın muhafazasına bakacak. Bu imanı ben nasıl muhafaza edebilirim? İmanımı nasıl kurtarabilirim diye bunun çaresine bakacak. İşte bunun çaresi de ilim öğrenmek kıymetli kardeşler. İlim öğrenmek.